Coinpara YouTube kanalından herkese merhaba. Ben Hande Sarıoğlu. Bugün yedi Ekim Perşembe. Coin Haber'de kripto piyasasına dair öne çıkan başlıklarla karşınızdayız. Kısa süre önce yayımlanan Fed raporu A B D dolarının uzun vadeli üç potansiyel rakibini sıraladı ve listede dijital para birimleri de yer aldı. Amerikan Merkez Bankası'nın hazırladığı yeni raporda dijital para birimleri doların egemenliğine olası bir meydan okuma olarak değerlendirildi. Fed Uluslararası Finans Departmanı'nın yöneticilerine göre doların bugünkü konumunda herhangi bir değişiklik olmayacağı, ancak uzun vadede Avrupa Birliği, Çin ve dijital para birimlerinin üç potansiyelle dolara rakip olacağı belirtildi. Dünyada yatırımcıların şu sıralar merceği altında olan N F T sektörüne Türkiye'den de katılımlar devam ediyor. Futbol dünyasından sonra N F T sektörüne adım atan isim Cem Yılmaz oldu. Ünlü komedyen çizimlerini N F T pazar yeri OpenSea'de satışa sundu. Cem Yılmaz kendi adına açılmış hesabının linkini Twitter üzerinden paylaştı. Kripto varlıklara olan ilgi hem bireysel hem de kurumsal düzeyde artmaya devam ederken yatırımcılar burada da varlık sahibi olmak için gözünü kulağını açmış durumda. Londra'da Token iki bin kırk dokuz isimli bir konferansa katılan Bitcoin yöneticisi Darren Jordan, şirketlerin bilançolarının küçük bir kısmını Bitcoin'e tahsis etmek istediğini söyledi. Jordan bunu son on iki aydaki en önemli değişiklik olarak da değerlendirdi. Rusya bireysel kripto varlık yatırımcılarının potansiyel kayıplarını korumak için yeni yasalar çıkarma çalışmalarının üzerinde duruyor. Rusya Devlet Duma Finansal Piyasalar Komitesi Başkanı Anatoly Aksakov, Rusya'daki bireysel yatırımcıların potansiyel kayıplarını önlemek için yeni yasalar çıkarılması gerektiğini savundu. Aksakov, dijital para birimleri yeni bir araç olduğu için vasıfsız bir yatırımcıya göre oldukça zor bir alan. Bu yüzden dijital varlıklara yatırım yapan vatandaşlarımız için maksimum koruma sağlamaya çalışacağız dedi. Coin Haber'in bugün de sonuna geldik. Günün en sıcak ve güncel haberlerini öğrenmek için Coinpara YouTube kanalından bizi takip etmeyi unutmayın.